Profcoin'den herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle beraber sadece bir mail doğrulaması yaparak bir dolar nasıl kazanılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımızda böyle daha fazla içerik gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videoya başlayalım. İlk olarak size de gördüğünüz gibi bitone cüzdanını açtı arkadaşlar ve bitone cüzdanına biz sadece bir mail kaydederek ve doğrulama yaparak karşılığında bir dolar para kazanacağız. Onu arkadaşlar şimdi açıklama kısmında size bıraktığım linkte e, bu siteye geliyorsunuz ve buradan login diyorsunuz ve ardından arkadaşlar açılan sayfaya bir tane mail adresi giriyoruz. Ben hemen girip geliyorum. Şöyle giriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan sonra sign up diyerek buraya bir doğrulama gönderiyor ve maile giriyoruz. Şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi bitone böyle doğrulama geliyor ve burada email verification diyorsunuz. Burayı da Türkçe'ye çevirirsek arkadaşlar başarıyla kaydedilmiş üyeliğimiz olmuş arkadaşlar, yani kısacası. Şimdi arkadaşlar bir dolar da alabilmek için Play Store'dan uygulamamızı indireceğiz arkadaşlar. Bu da alta ben linkini de koyacağım. Hem bu sitenin hem de ayrıyetten Play uygulamanın linkini de var. Oradan siz de Play'den hemen indireceksiniz. Şu anda sadece Android cihazlarda var arkadaşlar. iOS'ta da geldiği zaman iOS için de videosunu çekeceğim kanalda olacak. Evet arkadaşlar, doğrulama yaptıktan sonra da burada bir tane şifre oluşturmanızı istiyor. Ben hemen oluşturayım bir tane. Evet arkadaşlar, başarıyla kaydettikten sonra şimdi uygulamaya girebilirsiniz arkadaşlar. Bu uygulamaya girdikten sonra hesabınıza buraya yansıyacak. Burada B U S D T yazan kısımda sizin burada bir
Evet arkadaşlar, sitedeki adımları yaptıktan sonra burada uygulamada şöyle yapıyoruz. Gene login kısmına giriyoruz. Burada arkadaşlar kayıt olduğumuz mail doğrulaması yaptığımız maili tekrar girip bir doğrulamaya geçip ve giriyoruz arkadaşlar. Ben halledip geliyorum.
Evet, gelen maili doğruladıktan sonra buraya close diyoruz, kapatıyoruz ve ardından arkadaşlar uygulamaya tekrar giriyoruz. Burada önünüze çıkan şeyi kapatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakın hesap açıldı ve bir sorun yok. Burada B U S D T yazan kısımda arkadaşlar görünecektir. Ve sizler de arkadaşlar kendi referanslarınızda böyle kişi başına da bir dolar para kazanacaksınız demin dediğim gibi. Bunu da arkadaşlar ayarlardan uygulamayı biraz kurcalayarak kendi referans bağlantınızı da bulabilirsiniz. Şuradan birazcık bakınacak olursak hatta size de bakalım.
Evet arkadaşlar, uygulamada settings kısmına girdiğinizde ayarlar kısmına en üstteki benim referans linkim yazıyor. My referral link. Buradaki arkadaşlar kopyalayıp istediğiniz kişiye arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar şimdiden. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Para çekim videosu için de arkadaşlar sizlerden bolca beğeni bekliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.